Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah'ım sen bizi huzuruna, sen bizi huzuruna kabul buyur. Sen şimdi dur. Niyet ettim Allah'ın rızası için namaz kılmaya, ona boyun eğmeye. Şşş, sakin ol. Kendini zıplama. Sakin. Allahu Ekber diyeceğim. Yap böyle. Allahu Ekber. Böyle lan tut kulağını böyle yap. Elini. Heh, tamam şimdi bağla. Böyle bağla. Böyle. Yeğenim. Bitir. Yeğenim. Daha bitirmedi. Ne oldu? Bak. Bak eğer şımarırsan giderim ha. Şımarma. Allah şımarıkları sevmez. Tamam bak. Bağla. Bu ne? Bu kıyam. Burada ne yapacaksın? Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sağa sola bakmayacaksın namazda. Tamam mı? Ses geldi. Şeytan sana vesvese verdi. Uymayacaksın. Ne yapacaksın? Sadece Allah'a düşüneceksin. Allah'a yücelteceksin. Bir de okuduğun bir de okuduğun bak yeğenim şımarırsa giderim ha. Şımarma. Okuduğun ayetleri manasını düşüneceksin. Allah'a zikredeceksin, tamam mı? Böyle Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbinedir. Övgü alemlerin Rabbinedir. O Rahmandır, Rahim'dir. Bize her şeyi verir. Bize acır. O acıması çoktur. Maliki yevmiddin. O din gününün o bizi öldürecek. Sonra bizi tekrar yaşatacak, diriltecek tekrar ve bize ne yapacak? Bizi hesaba çekecek. Din gününün Maliki yevmiddin. Biz orada Allah'ın razı olduğu şekilde çıkmak için ne yapmamız lazım? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yeğenim böyle dur. Kıyamdasın. Kıyamda dur. Oraya geçmedik daha. Kıyam böyle. Bak kıyam. Bak dayına bak. Kıyam. Heh. Yalnız sana kulluk eder. Yalnız Allah'a kulluk etmemiz lazım. Yalnız ondan medet ummamız lazım. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Böyle böyle öyle değil.
Bu böyle ne?
Bak böyle değil mi?
Böyle nedir?
Bu <laughs> onu öyle bir icat çıkarma. Bu güzel. Bu bu en güzel. Allah inşallah bu güzel, tamam. Allah'a saygı böyle bak. Böyle burayı tut. Burayı tut. Bak. Heh. Aferin yani. Böyle tut. Heh. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdine sıratel müstakim. Allah'ım bizi dost doğru yola ulaştır. Dost doğru yolda gideceğiz. Sıratel lezîne en'amte aleyhim gayrul mağdubi aleyhim veleddâlin. O kurtuluşa çıkan doğru insanların yoluna ulaştır.
Kuştakun ayahu
Gazaba uğramışların ve sapmışların yolundan koru. Anladın mı? İnşallah. Sonra ne diyeceğiz? Allahu Ekber.
ayahu ekber.
Subhan Rabbiyal Azim. Allah'ım eksiklikte münezzehsin ve azimsin, büyüksün, çok yücesin.
Azimsin.
Evet. Subhan Rabbiyal Azim. Semiallahu limen hamide. Allah hamd edenleri işitir.
Sen Rabbena, Rabbena lekel hamd. Öyle değil, öyle değil. Yani uzanmayacaksın bak. El, böyle koy önce bacağını. Dizini böyle koy. Kalk. Uzanmayacaksın, uzanmak değil. Heh, dizini koy. Böyle tut. Dizini koy. Diz, diz.
Nereye?
Diz, diz böyle. Dizini koy.
Böyle.
Dizini koy. Heh, dizini koydun mu? Dizini koy. Heh. Diz böyle böyle bak bak. Bak.
Böyle.
Hayır ya bak dayını görmüyor musun? Bak. Bak.
Nasıl?
Bak bak. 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 Bak ayağa, ayağa kalk. Ayağa kalk. Heh.
Şey var.
Dur şunu bitirek öyle git. Bak şuna bak bak bak. Dur. Heh. Şuraya gel. Buraya gel. Ha buraya. Buraya gel. Heh bak. Bak şuraya şuraya.
Dur bitireyim, bitireyim neden?
<laughs> Şöyle geri gel. Az bir şey geri gel. Heh. Heh. Bak şöyle bak.
Bitireyim, bitireyim.
Bak şöyle. Şimdi kır. Dizini kır böyle. Bak dizini kır. Dizini. Kıçını değil dizini. Heh heh. Şöyle koy yere. Heh. Koy yere koy. Dizini koy. Koy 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 koy. Dizini koy. Heh. Oldu. Şimdi şimdi kafanı. Kafanı koy. Kafanı. Karnını değil kafanı. Heh. Alnını. Kaf şu alnın var ya. Şurası yere değecek. Şu alnın. Bak dayına bak. Buraya bak. Bak. Burnun da yere değsin. Burnun, burnunu da değdir. Burnun, burnun. Bu. <laughs> Aferin yerime. Yani maşallah. Doğru şimdi. Bu doğrudur, tamam mı? Ama burnun şimdi ne diyeceksin? Şimdi Subhan Rabbiyel Ala diyeceksin. Dur. Dayına bak, dayına bak. Hı. Subhan Rabbiyel Ala, Subhan Rabbiyel Ala. İki defa yaptın. Sonra burada kafa burnunu da değdir. Burnunu da değdir.
Böyle yapıyorsun.
Sadece kafanın üstü değil.
Böyle yapıyorsun.
Burnun. Heh, kafa burnunu da değdir şimdi yere. Burnunu yere de. Heh. Aferin yerine. Şimdi doğrusu bu.
Böyle yapıyorsun.
Heh. Heh.
Sen böyle ayaklarını böyle yapıyorsun.
Ha, bak bu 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 ellerin de şey olmayacak. Bu ellerin şöyle şeye değmeyecek. Ne olacak? Şöyle havada olacak. Anladın mı? Heh. Şimdi koy alnını yere koy bir daha. Bir daha burnunu yere değdir. Burnunu. Burnunu. Heh. Burnunu. <laughs> Ucu, <laughs> ucunu ucunu yere sen ağzını değdir. <laughs> Tamam hadi gülmeyelim. Ayıp. Allah'ım bizi affetsin. Bir gülmeyelim tamam. Heh. Şimdi elini elini heh böyle. Elin elin burası havada.
Burası havada.
Heh böyle bak dayına bak dayına bak. Bak. Ağzımı değdirmiyorum tamam mı? Ağzımla neden? Çünkü ağzımla Allah'ı tesbih ediyorum. Anladın? <laughs> Ha, biz tabii gerçek niyet yapmadığımız şu anda eğitimdeyiz. Bunun için normalde namazda konuşmak yok, tamam mı? Gülmek yok. Gel namazda sadece Allah'ı tesbih ediyoruz. Ve sonra oturuyoruz böyle.
Oturduğumuzda ne yapıyoruz?
Ayak
Hayır, Semi Allahu limen hamdi doğru yapmadın. Yani bu da yanlış, yanlış, yanlış. Dizin yerde olacak. Dizin yerde. Burnun, burnun yer, burnunla dizin yerde. Anladın? <laughs> Hadi selam aleyküm de.
Kuduyak ne?
Allah her zaman tesbih et, tamam mı?
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm şey.
Namazlarında nasıl kılacaksın?
Nasıl?
Sadece Allah'a dua edeceksin. Başka kimseden medet ummayacaksın. Hep Allah'a tesbih edeceksin, tamam? Oturduğun zaman da Felak Nas'ı oku, güzelce kalbine çek. Allah seni sıkıntılardan inşallah kurtarsın. Tamam?
Aman tepsi ediyorum ayaha.
Tesbih ediyorsun. Al.
Oradan sayıyorum tepsimi.
<laughs> Tepsi değil, tesbih. Ama sen onu e, o, o, boncuk saymak, tesbih etmek değil ki sadece.
Kardeşim geldi.
Tamam hadi koş. Hadi selamünaleyküm de kapat. Bir de aleykümselam, hadi selam.
Selam aleyküm. Aleyküm selam.